Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. O beklenen video geldi işte. Girişli hesabı bugün göstereceğim. Şimdi girişli hesabı gösteriyorum arkadaşlar. Girişli hesap böyle arkadaşlar. Bunu bugün göstereceğim. O video neredeyse on like geldiği için. Şimdi bu girişli hesabı gösteriyorum. Yok mayını vereceğim size bunu. İşte böyle. Göre- görevleri de var.
Görevleri de var.
Arkadaşlar. Şimdi size o beklenen video geldi. Şimdi size girli hesabım yok mayını gösteriyorum. bir, iki, üç. Bastım arkadaşlar.
Umut elli dört.
Evet burada. Yok. Yok de böyle arkadaşlar. Şimdi diğer hesaplara geçiş yapıyoruz. İkinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci hesapı böyle arkadaşlar. beş yüz yirmi dokuz kupa. Burada yüz şey varmış.
Roza'nın güç puanı.
Evet. Görevleri de böyle arkadaşlar. Bir sürü görev var. Böyle. Yaparsanız güzel olur.
Bolca yaparsınız.
Şimdi karakterlerine geçiyoruz arkadaşlar. Çok fazla kupa olmadığı için az bir karakteri var. on bir karakteri var şöyle. Siz çıkarsınız. Şimdi bu hesabımda yok halini gösteriyorum.
Umut yüz.
İşte yok hali bu. Umut yüz diye. Bakın. Netleştireyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi üçüncü hesaba geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü hesap da böyle arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Üç, üçüncü hesap da böyle arkadaşlar.
Adı Furkan.
bin üç yüz kupa. on iki kartları var böyle arkadaşlar. Frank'i var. Böyle. Görevleri de bu kadar. Göstereyim size böyle. Orada M kutu var. Görevleri yaparak M kutuya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Şu ücretsiz altında aldım.
Kostümleri de var. Barley'nin büyücü Barley'i var. Böyle arkadaşlar. Şimdi size Yopmail'i gösteriyorum. Bu hesabın. Yopmail'i bu arkadaşlar. Yakın, yakın çekim yapıyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar Yopmail'de. Bence güzel bir hesap. İdare eder. Son hesaba geçiyor arkadaşlar. Son hesap da böyle arkadaşlar. bin dokuz yüz kupa. Bunda rengi var. Böyle on yedi kartları var. Birisi de varmış. Böyle arkadaşlar. Şunu yapacak gidelim. Böyle arkadaşlar bu hesapta. Mekut Daryl da var. Bence güzel bir hesap. Görevleri pek fazla yok. Ama yine güzel bir hesaptır. Şimdi nasıl Yopmail'i gösteriyorum. Yopmail'i bu arkadaşlar. Yakın çekim yaparsak Yopmail'i bu. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Eğer bu video gelirse, bu video on beş like gelirse yeni seri gelecek Yopmail hesaplarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.